Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Videolarımıza çok fazla yorumlar yapın. Ee, çünkü diğer gelecek kanaldaki videoda herkesin isimlerini okuyorum. Bakın yine de tekrarlıyorum. Fazla fazla videomuza yorumlar yapın ki diğer videoda isimleriniz çıksın. Eğer isimlerinizin okunmasını istiyorsanız şimdi aşağıdan inip yorum yazmalısınız. Bu arada sesim sizi rahatsız ediyorsa videonun sesini kısabilirsiniz. Ve videonun üzerindeki yazıları okuyabilirsiniz. Umarım videoyu seversiniz. Şimdi kaldığımız yerden hikayemize devam ediyoruz. Bana sarılmıştı. O bana sarılmıştı. Onur Zorlu. Benim yıkılmaz dediğim ama taşlarının bir bir düştüğüne şahit olduğum sert duvarım. Bana sarılmıştı. Onur Zorlu bana sarılıyordu. Ellerim belini sardığında o keskin tıraş losyonu kokusunu içime çektim. Ona iyi hissettirmek, hissettirmek isteyecesine sarıldım. O bana özür dilemek isteyecesine sarılırken ona güven vermek isteyecesine sarıldım. O bana güven almak isteyecesine sarılırken yirmi saniyelik bir sarılma bana yıllar sürmüş gibi geldi. Sarılırken iki bin on altıdaydık. Ayrıldığımızda iki bin yirmi sanki. Onur benden ayrıldı. Gözlerime bakmadı. Burak ve Mert'e yönelip onların sorularını cevapladığında ne olduğunu anlamadığı her halinden belliydi. Doruk şikayetini geri çekmiş diye mırıldandı. Bir şey mi yaptınız? Burak'ın gözleri bana kaydı. Onur'un sorusunu duyar duymaz ona göz kırptığımda Onur'un da gözleri bana kaydı. Kaşlarını çattı. Ne yaptın diye sordu hafif bir öfkeyle. Beni siz yetiştirdiniz diye mırıldandım hafifçe gülerek. Küçük bir tehdit. Burak keyifle gülerken bu durum Onur'un pek hoşuna gitmemiş gibiydi. Bir daha o çocukla bir, bir kez bile olsun muhatap olma. Bir e, yüzüne baktım. Beni kurtarmak için bile olsa değmez. E, gözlerini gözlerimden ayırmazken ona baktım. Değer dedim. Hiçbir şey demeden başını önüne eğdi. Sonraki dakikalar oldukça sessiz geçti. Herkes yorgun, bitmiş bir haldeydi. Gecenin bir vakti İstanbul'un soğuk sokaklarında üç sokak ötedeki hastaneye doğru ilerliyorduk. Onur'un babasının, okul müdürümüzün yanına. Kes, herkesin kendi içinde bir şeyler düşündüğü o kadar belliydi ki.
Herkesin kafaya taktığı bir şeyler olduğu ya da hepimizin sona yaklaştığımızı hissettiği. Belki de doğru hissediyorduk. Belki de gerçekten sona yaklaşıyorduk. Biz hastaneye vardığımızda Onur'un babasına sakinleştirici serum takıldığını öğrendik. Kaldığı odaya birlikte çıktık. İçeri girdiğimizde bizi görünce gözlerinin dolduğuna şahit oldum. Oğlum iyi misiniz dedi merakla. Onur anında başını salladı. İlerledi. Babasının elini ellerinin arasına aldı. Biz iyiyiz. Bizi boş ver. Asıl sen iyi misin? Babası bizim gelmemizi, bu sorunun ona sorulmasını bekliyormuş gibi gözyaşlarını bırakıverdi birden. Mahvoldum oğlum dedi hüzünle. Bittim ben. Tüm emeğim o okula harcadım. Tüm emeğim uçtu gitti. Bu akşam yirmi veliden telefon aldım. Çocuklarını okuldan almak istiyorlar. Bu sayı artacak. Yarın gazetelere çıkacağız. Tüm okul sorguya alındı. Okulda suç, okulda suçlu var. Ondan sonra her şey daha da mahvolacak. Zorlu ismi yok artık. En fazla iki ayımız var. Sonra ne okul kalacak ortada ne benim öğretmenliğim. <clears throat> Adamın dalmış, <clears throat> bitmiş hali beni bile mahvetti. Onur'un babasını böyle görmesi alnımdaki damarı bir kez daha ortaya çıkardığında Mert'in kolumu tuttuğunu fark ettim. Biz çıkalım diye fısıldadı kulağıma doğru. Başımı salladım. Onları yalnız bırakmak için dışarı çıktık. Hastane koridorunda duvara yaslandım çaresizce. Her şey mahvoluyor. Bundan beri korumaya çalıştığımız her şey gözlerimin önünde mahvoluyor diye mırıldandım. Burak başını salladı. Babasının durumu iyi değil. Başına bir şey gelirse Onur'u toparlayamayız. Mert öfkeyle yumruk yaptı, elini dudaklarına götürdü. Allah kahretsin, her şeyden öte bir şekilde bu olayı gören biri var. Notlar yollayan biri. Eğer o gece orada ne olduğu ortaya çıkarsa ve eğer gerçekten Onur yaptıysa biz ne yapacağız? Tam dudaklarımı araladığım sırada Onur öfkeyle babasının odasından çıktı. Başımı ona çevirdiğimde öfkeyle hastanenin duvarına bir tekme savurduğunu gördüm. Hemen onun önüne gerçek Onur diye telaşla uyardı. Lütfen sakin ol. Sakinleşmeye çalışır gibi koridordaki koltuklardan birine oturduğunda yüzünü ellerinin arasına aldı.
Tam önünde eğilerek Onur diye mırıldandım. Sana söz veriyorum. Her şey düzelecek. Her şey. Başını ellerinin arasından çıkardı. Önce gözlerime, sonra Burak ve Mert'e bakarak burnundan sert bir nefes aldı. Bulacağım dedi sertçe. Kaşlarımı çattım. Neyi? Suçluyu. Bu suçu kim işlediyse bulacağım. Baş babamı, bizi bu hale getiren kimseyi bulacağım. Biz yapmadıysak eğer ben yapacağım. Kaşlarımı Mert'e çevirdim. Öyle çaresizdik ki e, o an ne olacaktı? Onur kararlı bir şekilde ayağa kalkıp koridora yöneldiğinde neyi bulmayı bekliyordu? Onur suçlu olduğu bir suçu çözmeye çalışıyordu. Kendini bulmaya çalışıyordu. Önüne bir ayna mı tutmalıydık? İşte şimdi buldun aradığını. Sendin mi demeliydik? Yürüyün. Mert'in komutuyla birlikte Onur'un peşine takıldık. Hızlı adımlarla hastane merdivenlerinden indik. Onur öyle hızlıydı ki koşmam gerekiyordu onlara yetişebilmem için. En sonunda yanına gelebildiğimizde Burak hararetli hararetli konuşmaya başladı. Abi tamam, biz de varız. Şimdi öncelikle bir düşünelim. Polisler bizden şüpheleniyor. Önce tamamen bu yargıdan kurtulmak zorundayız. İlk sorguda hepimiz aynı şeyleri anlattık. İkincide hepimiz gerçekten yaşandı.